Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle son zamanlarda yaptığım kitap alışverişini paylaşacağım. Bunları böyle bir anda almadım. Son böyle 1-2 ay içerisinde aldığım kitaplar. Toplu olarak yaptığım bir alışveriş değil. Karışık gideceğim. İçinde kurgu dışı kitaplar var, işte romanlar var, klasikler var. Karışık gideceğim. Dediğim gibi belli bir sıraya koyamayacağım. Elime ne gelirse onu göstereceğim. Ve elime ilk gelen kitap Beyinde Ağrarken Bağırsakta Buldum. Doktor Serkan Karaismailoğlu'nun bir kitabı. Açıkçası kurgu dışı kitap konusu ne olursa olsun okuyamıyorum. Kurgu dışı okurken çok sıkılıyorum. Hep böyle kurgu kitaplara elim gidiyor. Bunu da değiştirmek istiyorum. Kurgu dışı kitap almayı da çok seviyorum. Çünkü ilgimi çeken birçok konu var. Ve onlar hakkında da kitaplar alıp okumalar yapmak istiyorum. Ve kitaplar alıyorum zaten ama okuyamıyorum. Bilmiyorum, benim gibi böyle bu problemi <laughs> yaşayan insanlar var mı? Kitap almayı çok seviyorum. Kurgu dışı kitap almayı da çok seviyorum ama kurgu dışı kitap okuma konusunda gerçekten bir problem yaşıyorum. Biliyorsunuz ki bağırsak ikinci beynimiz diye geçiyor. Bununla ilgili de bir okuma yapmak istedim. Sağlıklı bir yaşam sürmek istiyorum. O yüzden bununla ilgili kitaplar alıp okuyup araştırıp daha sağlıklı bir şekilde yaşamak istiyorum. Böyle niyetim uzun yaşamak değil. Yani uzun yaşamakta gözüm yok. Böyle ne bileyim 100 sene falan yaşayayım. Böyle bir isteğim yok. Yani bu dünya o kadar uzun yaşanacak kadar güzel bir dünya mı tartışılır ama yaşamım boyunca kimseye muhtaç olmadan sağlıklı bir yaşam sürmek, hastalıklardan Allah korusun olabildiğince uzak bir yaşam sürmek istiyorum. Hani gençken zaten bir şekilde daha kolay atlatabiliyorsunuz bir şeyleri ama yaş aldıkça bu daha zor olabiliyor. Yaş aldıkça da sağlıklı bir yaşam sürmek istiyorum. O yüzden bununla ilgili daha çok böyle araştırmalar yapıp kitaplar okuyup daha sağlıklı bir yaşam sürmek için de elimden geldiğince çaba sarf etmek istiyorum. Yani içinde şöyle çizimler falan da var. Yani okuması çok zor değildir ya da çok ağır bir dil kullandığını düşünmüyorum. Şöyle içindekiler kısmını da göstereyim. Böyle merak ediyorum bu kitabı. Umarım en kısa zamanda okurum. İkinci kitabımda Edip Cansever'in İki Satır İki Satır'dır. Alev Ebüzziya'ya Mektuplar. Hazırlayan da Habil Sağlammış. Böyle mektup okumayı, günlük okumayı çok seviyorum. İçinde işte mektupların orijinal fotoğrafı da var. Yani bu böyle tek bir oturuşta okunacak bir kitap değil. Böyle arada sıra başucu kitabı gibi böyle bir iki mektup okuyacağınız keyifli bir kitap olur diye düşündüm. Anais Nin diye mi okunuyor? Ya yanlış okuyorsam özür dilerim. Dört Odalı Kalp kitabını aldım.
Bugün de komşular inanılmaz gürültü yapıyor. O yüzden umarım ses gelmiyordur. Neyse. <laughs> Ben de yazarın Henry ve June isimli kitabı var. Onu aldım ama okumadım açıkçası. Kaldı o. Bu aslında bir kitap serisiymiş. İçsel Kentler diye 4 kitaplık bir seriymiş. Bu da İçsel Kentler serisinin 3. kitabıymış. Ama anladığım kadarıyla kitaplar birbirinden bağımsız. Hepsinde farklı hikayeler anlatılıyor. O yüzden hani böyle 3. kitaptan da benim gibi başlanabilir. Yazarın Perulu şair Gonzalo Moore ile ilişkisinden ilham aldığı bir aşkı yazıyor. Bu arada kitabı ben okumaya başladım. Hatta 88. sayfasına gelmiş. Bu zaten çok kalın bir kitap değil. 130 sayfalık bir kitap. Yani kitapta böyle toksik bir ilişkiyi okuyoruz aslında. Evli bir adam var, hasta bir eşi var. Aynı zamanda başka bir kadınla ilişki yaşıyor. Onların aşklarını okuyoruz ilk başta ama sonra adamın karısı da hikayeye dahil oluyor. Sinir bozucu kısımlar var gerçekten. Ve üçünün aslında arasında geçen böyle saçma sapan bir ilişkiyi okuyoruz. Ama okurken böyle akıyor gidiyor. Özellikle işte yazın böyle hafif aksın gitsin, beni çok yormasın diyorsanız okuyabileceğiniz bir kitap bu arada, tavsiye ederim. Irmak Zileli maalesef benim daha önce hiç duymadığım bir yazardı. Bu benim ayıbım. Ama kendisi ödüllü bir yazarmış bu arada. Everest yayınlarından çıkıyor. Şimdi buradaydı kitabı. Ben yani bu kitabı hepimiz çok gördük. Ben de çok gördüm. En sonunda dayanamadım, aldım. Aslında Mart ayında basılmış ama ben daha Temmuz ayında yeni aldım yani. Bu da bir gerilim kitabı. Nietzsche kitabını aldım. Yaralı Ruhların Şifacısı Stefan Zweig yazdı. Nietzsche Ağladığında kitabını okumaya başladım. O yüzden de Nietzsche'nin hayatını daha çok merak ettim kitabını okudukça. Bu arada hala daha bitirmedim o kitabı. O kitabı bitirdikten sonra da Nietzsche'nin hayatını öğrenmek için bunu okuyayım dedim. Orhan Kemal'in Sokaklardan Bir Kız kitabını aldım. Aslında bu sene hiç Orhan Kemal okumak gibi bir planım yoktu. Başka Türk yazarlar okumak istiyordum. Ama bir gün işte böyle rastgele Orhan Kemal'in El Kızı kitabını aldım ve çok beğendim. Sokaklardan Bir Kız'da okuduğum ikinci kitabı. Yani şimdiye kadar sadece iki kitabını okudum. Bir kere kitaplarında çok fazla dram var ve bu dram hep böyle kadınlar üzerinden işleniyor. Yüreğiniz çok parçalanıyor okurken. Yani bazen böyle çok sıkılıyorsunuz, bunalıyorsunuz.
Olan olaylardan dolayı. Çünkü gerçekten aşırı trajik olaylar kaleme almış yazarımız. Ama o kadar da okuması keyifli ki bir yandan da. Yani ben Orhan Kemal'in kalemine gerçekten bayıldım. Bir Orhan Kemal bağımlısı olmaya başladım. Yani diğer kitaplarını da alıp kesinlikle hepsini okumak istiyorum. Bütün külliyatını bitirmek istiyorum. Sonra işte El Kızı'nı okuduktan sonra böyle canım sürekli Orhan Kemal okumak istedi. Ne alsam ne alsam diye böyle kitapçıda dolaşırken sokaklardan bir kız kitabını aldım. Yine içinde bolca trajedi var. Bu arada eski insanların işte daha saf, daha niyetli, iyi niyetli olduğu söylenir. Hani bu zamandaki insanlardan korkmak gerektiği söylenir ya genelde. İşte eski insanlar daha iyiydi, daha saftı falan diye. Ama aslında öyle değil. Yani kötülük her zaman var. Yani insan var olduğundan beri kötülük de bizimle hep beraber. Şu anda da var. Şu anda belki daha fazla insan olduğu için daha fazla kötülük var. Ama eskiden de kötülük varmış. Eski insanların da ne kadar kötü ve acımasız olabileceğini gösteriyor bize aslında. Nasıl mesela Yaşar Kemal'in kitaplarında da işte o Anadolu insanının acımasızlığını görüyorsak, burada da yine eski insanların ne kadar kötü ve acımasız olabileceğini aslında bizlere gösteriyor. Umberto Eco'nun kitaplardan kurtulabileceğinizi sanmayın diye <laughs> böyle çok ilgimi çeken bir kurgu dışı kitabını aldım. Şimdi ben kitap okumayı seven bir insanım ve yani kitaplar hayatımın büyük bir çoğunluğunu oluşturuyor. Sadece kitap okumayı sevmiyorum. Kitaplarla ilgili çekilmiş videolar izlemeyi de çok seviyorum. Kitaplarla ilgili yazılmış kitaplar okumayı da çok seviyorum. Ya da kitap okuyan insanları takip etmeyi, işte kim ne okuyor bakmayı da çok seviyorum. Ve dediğim gibi kitaplarla ilgili yazılmış kitaplar da çok ilgimi çekiyor. O yüzden Umberto Eco'nun bu kitabı da çok ilgimi çekti. Yani sadece aslında başlığını gördüm ve aldım. Yani hiç arkasını da incelemeden, ne anlattığına da hiç bakmadan bir de Umberto Eco'yu görünce hemen almak istedim. Ki kitap aşığı insan ruhunun kendini bulması ve tanıması için metne ihtiyaç duyduğu konusunda hemfikir. Bu metin ister parşömende, ister kağıtta, ister elektronik dosyada yazılı olsun, şekilleri değişse bile kitapların dijital çağda da varlığını sürdüreceğine inanan bu iki yazar, kitabın 5000 yıllık tarihinde sohbet adında bir yolculuğa çıkarıyor diyor. Şöyle Ölüm Gemisi isimli bu kitabı aldım. Sel Yayıncılık'tan çıkmış bu arada. Ben daha önce bu kitabı hiç duymamıştım. Aybike Akkaya'da duyduğumu hatırlıyorum. O en sevdiği kitaplar arasında göstermişti galiba. Kendisini böyle çok severek takip ettiğim <laughs> birisi. Bayılıyorum yani samimiyetine, böyle gerçekten sohbet ediyormuşsunuz gibi hissettiriyor. Ve onun önerisiyle aldım.
Daha sonra Tolkien'den Hobbit'i aldım. Ben fantastik okumayı da izlemeyi de hiç seven bir insan değilim. Gerçekten hiç bana göre değil. Aslında okumak istediğim birçok fantastik kitap var. İzlemek istediğim de birçok fantastik film olmasına rağmen gerçekten olmuyor yani. Çok isterdim fantastik sevmeyi. Ama tabii ki işte Tolkien'in Hobbit'i. Sonra okumak istediğim Sis Soylu serisiydi galiba. Brandon Sanderson'ın Sis Soylu kitabını, işte Zaman Çarkı serisini okumak istiyorum. Yani bir listem var. Bir gün onlara sıra gelecek. Yani onları çok okumak istiyorum. Şunu göstereyim. Ivan Denisovich'in Bir Günü kitabını aldım. İletişim Yayınlarından çıkmış. Yine hiç duymadığım bir kitaptı bu benim. Yine Aybike Akkaya'da gördüm. O Ölüm Gemisi kitabından bahsederken bundan da bahsetmiş. Ivan Denisovich'in Bir Gününde toplanma kamplarındaki acımasız yaşama ve çalışma koşulları karşısında onurunu ve haysiyetini korumaya çalışan insanları anlatıyor. Gerçekten de o kadar zor şeyler yaşamış ki insanlar. Mesela yazarın da şurada kısaca bir hayat yazıyor. Yazar da çok zor şeyler yaşamış. Bunlar yaşanmış sonuçta. Şu an kurgu okuyoruz evet ama zamanında insanlar bu acıları, bu trajedileri yaşadılar ve çok acı gerçekten bunu okumak. Bu da böyle yüreğinizi parçalıyor. Ve okurken böyle bin kere halinize şükretme isteği duyuyorsunuz. Yani bir ekmek parçasının bile aslında günlük yaşamımızda sürekli yediğimiz bir şey. Yattığımız sıcacık yatak, evimizde huzurlu bir şekilde uyumak. Bunlar aslında bizim için çok kıymetli değil. Çünkü zaten sahip olduğumuz şeyler ama bu kitabı okuyunca bu basit şeylerin bile, bizim hayatımızdaki basit şeylerin bile aslında hiç basit olmadığını, çok değerli olduğunu görüyorsunuz. Yani böyle diyorsunuz ki Allah'ım halime gerçekten binlerce kere şükür olsun. Yani böyle şeyler de yaşanabilirdi. Güzel bir kitap, kesinlikle tavsiye ederim. Aldığım kitaplar bu şekildeydi. Daha var bu arada, bitmedi. Onları da bir başka videoda göstermeye karar verdim. Çünkü bu video çok uzun olacak. Umarım beğenerek ve keyifli izlemişsinizdir. Bu arada siz de son zamanlarda aldığınız kitapları bana önerebilirsiniz. Alta yorum bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.